Alo. Günaydın anne. İyiyim sen? Yok yok, çoktan uyandım. Öğleye doğru çıkacağız yola. Olmaz. Olmaz işte. Anne lütfen. Bir dakika. Günaydın.
Günaydın.
Kıyafetlerin kurumamıştı hala. Verdim kurutmaları için, getirecekler. Şunu da kılıfına koyayım da temizleyiciye götürelim gider gitmez. Temiz iade edin demişlerdi.
Bana bak. Otur bakayım şuraya. Ben evde daha fazla huzursuzluk çıkmasın diye, sırf babamla daha fazla takışmamak için ve de gerçekten o beyaz gelinliği giymek istediğin için razı oldum o maskaralığa. Tam yeni işe güce başladım. Bir şeyler iyi giderken bozulmasın diye kabul ettim. Var ya sizinkiler benim yatsınlar kalksınlar, babamın inadına dua etsinler. Tamam mı? Yoksa ben onların suratına bakacak adam değildim ki. İstedikleri oldu. Senin telinle, duanla gelin ettiler, bitti. Düğün saçmalığı da geçti gitti. Tamam artık. Bundan sonra ailenle ilgili bir şey yaşamak istemiyorum. Onlarla yüz yüze gelmek istemiyorum. Anladın mı beni? Hı? Sen istediğin gibi görüş. Git gel ne yaparsan yap. Orası beni ilgilendirmez. Ama sakın beni onlarla bir araya getirmek için uğraşma. Bak. Sakın mecbur etme. Soytarılık da bir yere kadar. Tamam mı? Yeter.
Benim sınırlarımı daha fazla zorlamasın hiç kimse.
Merak etme. Bütün çeyrekler, yarımlar falan toplamda 14 altın ediyor. Paralar da var.
Bana ne söylüyorsun kızım? Beni ilgilendirmez.
Sonuçta ikimizin parası ama. Ne yapacağımıza karar verelim. Bozdurur muyuz, durur mu öyle?
Hepsi senin. İstediğini yap. Ama benim fikrimi soruyorsun madem, ben sana söyleyeyim. Sakla bence. İleride belki lazım olur sana. Dünyanın bin türlü hali var.